Yani anne de olsa bazen bazı şeylerini görmek istemeyebiliyorsun ama sonuçta o benim annemdir yani. Hani öyle bir kin durumu yok yani. Ama sonuçta hani benim de kendi ailem, hani öz, o kök ailem.
Hı hı.
Şimdi kök öz ailem var. Onu da korumam gerek.
Hı.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Yani sonuçta karım, hayatıma aldım ve ona sahip çıkmam gerek.
Hı hı.
Ve kim olursa olsun ona yaşatılabilecek herhangi bir kötünün karşısında durmam gerek yani.
Hı
İnsan sınanıyor.
hı.
İstemediği yerlerden sınanıyor.
Peki hadise yorumuna ne diyeceksiniz annenize? Çok da konuşulmuştu o dönem.
Ya ben onunla da konuştum. Yani gereksiz olduğunu söyledim yani.
Hı hı.
Benim annem ve bir yerlerde haber niteliği taşıdığını düşünen insanların onu haber yapabileceği fikri annemde olmadığı için haklı olarak bu kadar şey düşünmek zorunda değil bir yorum atarken.
Hı hı. Hı hı.
50-55 yaşında kadın yani sonuçta.
Hı hı.
O yüzden yani hani onu da anlayabiliyorum. Zaten herkesi anladığınızda daha farklı kırılıyorsunuz. <laughs> Ben herkesi anlarken niye beni kimse anlamıyor diyor.